Merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında yer alan Yasak Elma dizisinden yepyeni görüntülerle geldim. Dizi setinden birbirinden güzel, muhteşem fotoğraflar, kareler, kamera arkası görüntüler paylaşıldı. Ve ben de sizler için özel video görüntüler hazırladım. Kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de diziyle ilgili en yeni haberlerden, en yeni paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalıp kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kanalımdaki diğer videolara da göz atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.